Herkese merhaba. Ben Operatör Doktor Mete Şişman. Bursa Nilüfer Doruk Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanı olarak çalışmaktayım. Sizlere bugün genel cerrahide lazer uygulaması ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Lazer uygulamasını en sık kullandığımız hastalıklardan bir tanesi de pilonidal sinüs, yani halk arasında kıl dönmesi olarak bilinen hastalıktır. Kıl dönmesi presakral bölgede, yani kuyruk sokumunda genellikle hastanın ağrı, şişlik, akıntı şikayetleri dolayısıyla bizlere geldiği bir hastalıktır. Tanıyı koymak çok zor değildir aslında ama tanıdan sonra tedavi seçenekleri değişmektedir. Bu hastalığın tedavi seçeneklerinde açık yöntemler ve lazer uygulaması mevcuttur. Lazer uygulamasında kuyruk sokumunda presakral bölgede görünen açıklıktan sinüsün içerisi temizlenmesini takiben prob içeriye yerleştirilmekte ve içeriye lazer atışlarıyla beraber sinüsün içerisi yakılmakta. Ekstra bir kesi, ekstra bir yara veya çıkarılan bir doku olmadığı için iyileşme son derece hızlı ve konforlu olmakta. Kanama, enfeksiyon riskleri çok daha düşük olmakta. Hasta aynı gün taburcu olabilmekte ve ertesi gün normal banyosunu yapabilmekte, normal hayatına, sporuna devam edebilmekte, hızlı bir tedavi süreci geçirmektedir. Herkese sağlıklı günler dilerim.